Arkadaşlar, bir elektrik kesintisi yaşadık.
Tahmin ettik artık.
<laughs> Güzel. Ee,
Uğrayız hocam.
<laughs>
Jeneratör mü var sizde?
hayır gene geldi. Jeneratörü tam çalıştırırken geldi gene. Elektrikler geri geldi. Evet. E, bir e, manyetik alan kaygısı e, yani değişmesi olabilir. Bu manyetik alanın alanların kutup değiştirmesinde e, fiziksel bir rahatsızlığımız olmayacak. Sadece e, bundan sonra pusulalarımız kuzeyi göstermeyecek. Pusulalarımızın kuzeyi gösteren oku bundan sonra güneyi gösterecek. Bunun yanında e, mevsimlerin değişeceği bir olay olabilir, başlayabilir. Ve şu andaki normal olan mevsimlerin dışındaki durumlar, yani dünyanın kendini buna ayarlamasından, bu yeni frekanslara kendini yeni duruma ayarlamasından dolayı e, bu mevsimlerde zaten gözüküyordu. E, kutuplar, manyetik kutuplar değiştikten sonra e, bu da biraz bundan sonra yavaşlamaya başlayacak. Çünkü yeni haline almaya başlayacak. Ruhsal olarak, yani duygusal olarak bazı değişiklikler yaşayabiliriz. E, çünkü şu andaki e, kuzeye bağlantılı olan enerji akımımız bundan sonra güneye doğru olacak. E, kan dolaşımımızda ve D N A'mizde, hücrelerimizde bir etkisi olabilir. Fakat yer çekimi değişmeyecek. Yer çekimi aynı şekilde devam edecek. E, bundan hiçbir endişemiz olmasın. E, bir dakika. Bunu göstermiştik. Bunu göstermiştik. Evet. Evet. Bir kaygınız olmasın. E, kendinizi bunun hakkında bir sıkıntıya sokmayın. E, fiziksel olarak bir değişikliğimiz olmayacak. Yani dünyada bir değişiklik olmayacak. Sadece e, E, mıknatıslar biraz değişik alanlarda çalışacak. Fakat evinizdeki dikiş dikerken iğne topladığınız mıknatıs aynı görevi görecek. Sadece gemilerin ve uçakların gidişinde gidiş yani kendileri pusulalarını ayarladıkları e, eski ayarlara göre tamamen tersine dönecek. Bunun olacağı yüzde yüz diye bir şey değil. Bakalım kırk beş dereceye geleceğiz mi? kırk beş dereceden sonra ne ol-, kırk beş dereceye gelip geçen sefer kırk üç dereceden geri dönmüştü. Bakalım şimdi kırk üç dereceden daha fazla dışarı çıkacak mı? Onun için endişelenmeyin ve bu konu hakkında sizlere verilen korku dolu bilgileri tamamen bir bilgi olarak alın. Ee, fazla ona odaklanmayın. Bunun hakkında bir şey eklemek isteyen veya sormak isteyen var mı?
Sami Bey, e, güneş e, doğudan doğuyor ya, o da değişecek mi?
Evet. Hayır, hiçbir değiş. Güneşle hiçbir alakası yok.
Doğuşu, batışı.
Hayır, hiçbir alakası yok. Sadece manyetik alanlar değişecek.
Anladım.
Ve dedik ya üçüncü, üçüncü üç Şubat'tan sonra yepyeni bir başlangıca başladık. Bu da onun bir şıkkı olabilir. Endişe edilecek bir şey yok. Evet. Bunun hakkında bir şey sormak isteyen veya eklemek isteyen var mı diye gene soruyoruz. Yoksa dördüncü ve son konumuza geçiyoruz. Tamam. Ah.
Yarım koyduk.
Dördüncü konumuz. En çok soru, sorulan sorulardan. Solar flash. Güneş parlaması.
Bu güneş parlaması birçok uzun iki bin, bilhassa iki bin on ikiden sonra birçok yerlerden duymuşuzdur ve hala duyuyoruz. Ee, bir güneş parlaması olacak. Bu güneş parlaması insanları bir anda öyle bir etkileyecek ki herkes uyanacak. Herkes ne olduğunu farkına varacak. Herkes, herkesin e, yeni bir geçiş için, yükseliş için yeni bir frekansa e, bu güneş parlamasından dolayı e, hep, herkes buna bağlanacak. E, böyle bir şey yok. Güneş parlamaları şimdiye kadar tarihte birçok kez olmuş. E, her dönüm noktasında, yani her yirmi altı bin senede falan olmuş. E, fakat birçok e, gene birçok kitaplarda yazılmış bu güneş parlamaları hakkında ve insanların o üstünde olan etki, olacak etkisi hakkında e, tarihte daha önceden olduğu için e, şimdi de gene olacak diye bir sürü birçok kitaplarda yazılı. Fakat bir şeyi unutmayalım. Bizim şimdi yepyeni bir başlangıcımız var. Biz buraya geldiğimiz, bu şu anda burada olduğumuz şu anlarda biz buraya buraya hiç gelemedik. Fakat buna yakın bir frekansa bundan evvel altı kere daha evvel geldik. Ve bu yedinci ve son. Ee, altı kere daha evvel geldik. Fakat buraya her gelişimizde e, ya müdahalede bize müdahale ettiler. Bundan ileri gidemedik. Ya bizi savaşlarla, şunlarla, bunlarla yok ettiler. Bundan ileri gidemedik. Ya atom bombaları patladı, frekanslar değişti. Bundan ileri gidemedik. Veya gökten bir bir şey düştü söylediklerine göre e, Atlantis'te ve Lemuria'da olduğu gibi. Fakat e, biz şu anda Atlantistlerin yaptığı hatayı yapmadık. Lemurianların yaptığı hatayı yapmadık. Yani e, ne kadar yaklaşmış olsak bile teknoloji bakımından ve spiritüel bakımından e, dünyanın hemen hemen hepsi şu veya bu nedenle tamamen e, negatif frekansa geçmedi. Onun için biz bu alanı geçtik. Biz şu anda Atlantis ve Lemuria devrinden çok daha ileride bir zaman kavramında ve anlayışta, bilinçteyiz. Ee, bunun için şimdi bir e, resim paylaşıyorum. Bunu görüyor muyuz?
Evet.
Tamam. E, bu solar flash güneş parlaması e, bir kere oldu. Bu birkaç dalgada olacak. E, her her oluşunda biraz daha kuvvetli olacak. Ve oluyor. E, geçtiğimiz senenin Aralık ayının on dördünde bu güneş parlaması oldu. Bundan e, iki, iki sene önce de bir ufak bir güneş parlaması oldu. Fakat şeyle karıştırmayın, güneşten gelen patlamalarla karıştırmayın. Aynı, aynı frekansı taşıyan bir güneş parlaması değil. Evet, e, geçtiğimiz Perşembe günü, çarşambayı perşembeye bağlayan gün, şimdiye kadar yaşadığımız en büyük bir e, frekans parlamasına güneşten mazur kaldık ve şahsen, ben şahsen e, çok büyük baş ağrıları yaşadım ve e, dengemi bulamazlıklar yaşadım. İçimden bir şeylerin tamamen koptuğunu yaşadım. Fakat e, bana ne olursa gerektiği olduğunun düşüncesinden dışarı çıkmadığım için bunları sadece kabullendim. Bir kötülük olarak görmedim. E, bundan evvelki, bir evvelki parlama geçen senenin Aralık ayının on dördündeydi. Ondan hemen sonra gene Aralık ayının otuz birinde, yani eski yılın son gününde oldu ki zaten biz bundan bahsetmiştik. Bugün çok önemli bir gün diye. Çünkü yeni yıla geçiyoruz. Bir kapı açıldı. Ee, yeni enerjiler geliyor. Çok yeni enerjiler geliyor. Şimdiye kadar gelmeyen ve bu güneş parlamaları zaman zaman devam edecek. Ta ki Bunu görüyor muyuz? Ferhat Bey, zannediyorum ki siz bunu zaten gördünüz. Sizin takip ettiğiniz bir sitede de yayın, yayınlandı. Evet,
Biraz büyütebilir miyiz acaba?
evet, kusura bakmayın, büyütelim. Buna, bütün bu güneş parlama devrine Güneş devrimi yirmi beş adı verilmişti. Çünkü bu yirmi beş defa daha olmuş. Bu yirmi beş çok enteresan diyelim, diyebiliriz. Tesadüf de diyebiliriz isterseniz. iki bin yirmi beş yılının hemen hemen başlangıcında en yüksek anına gelecek. Bakın burada kırmızı bir çizgi var. Ee, bu en yüksek anı olacak ve bundan sonra güneş parlamaları ya hiçbir daha olmayacak ya azalmaya devam edecek ta aşağı en düşük seviyeye. Bakın sağ alt köşede iki bin otuz senesi var. İşte bu güneş parlamalarının verdiği frekanslardan yararlanıp, arkadaşlar burası çok önemli. Bu güneş frekanslarının verdiği frekanslardan yararlanıp, yararlanıp kendimizi iki bin otuz senesinde veya senesine hazırlamamız lazım. Evet, bu parlamalardan dolayı iki bin otuz senesine kadar, bilhassa iki bin yirmi beş yılında olacak en büyük parlamadan sonra birçok kişi daha fazla uyanmaya, daha fazla neler olduğunu farkına varacak ve bu her gün biraz daha zaten fazlalaşıyor. Ee, fakat iki bin yirmi beş yılından sonra bu en yüksek noktasından aşağıya doğru, aşağıya doğru inecek. Yani kuvvet daha fazla azalacak. Ee, yavaş yavaş azalacak ve iki bin otuz yılında her şey hazır olması lazım olduğu için bu güneş parlamalarının artık bize bir faydası olmayacağı ve böyle bir şeyin belki de şimdiden fazla bir şey söyleyemiyoruz bunun hakkında, kesin bir şey, böyle bir şey olmayacak. Veya iki bin otuz yılından sonra iki bin otuz en fazla iki bin otuz e, elektrikler gene gitti. <laughs>